Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Halaycı Muallime. Bugün sizlerle YouTube hakkında soru cevap videosu çekeceğiz. Bu video için geçen haftalarda Instagram'dan soru sormuştum size. Eğer beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız buradan takip edebilirsiniz. Bu arada bir önceki videomda bahsettiğim gibi bir çekiliş başlattım. iki bin aboneye özel. Eğer o çekilişe katılmadıysanız da Instagram'dan katılabilirsiniz. Evet, çok fazla girişi uzatmayacağım. Hemen sorulara geçeceğim. Evet, ilk soru Şehadet Leblebici. <laughs> Çok orijinal isimler var Instagram'da. Gerçekten çok seviyorum. YouTube'a nasıl başladım ve YouTube'u bizlere önerir misin? Biz de başlamalı mıyız? YouTube'a nasıl başladım? Arkadaşlar, YouTube'a korona sayesinde başladım. Korona yüzünden mi demeliyim, sayesinde ama sayesinde demem lazım herhalde bu sonuçtan memnun olduğum için. Zaten ben uzun yıllardır YouTube izleyicisiyim. Normal bir izleyici değilim. Bağımlı denebilecek kıvamda birisiyim bence. Yani önceden tabii ki düşündüm, girsem yapabilir miyim diye. Ama sizin planladığınızla hayatı size <laughs> sundukları farklı oluyor zaman zaman. Aslında bunu bana arkadaşlarım söyledi. Daha doğrusu bir arkadaşım söyledi. Hep söylüyorum. Özlem, Antep'ten arkadaşım. Bu videoyu izliyorsa tekrar çok teşekkür ederim Özlem. Özlem Antep'teyken bana söylerdi. Sen de girsene, sen de yapsana, hani bu işleri yapabilirsin vesaire şeklinde. Ama ben hep erteliyordum çünkü <laughs> hep söylediğim gibi her şeyin bir zamanı var. Evet, ben buna inanıyorum. Öğrenciyken zaten çok fazla yapabileceğimi düşünmüyordum. Bir de o zaman YouTube'da içerik üretmek bu kadar yaygın değildi. Belli başlı kişiler vardı. Daha sonra aslında atandıktan sonra yapabilirdim. Antep'te bu işe başlayabilirdim. Ama o zaman da <laughs> gezmekten fırsatım olmadı. Evet, şu an düşünüyorum mesela tam zamanıymış. Uygun bir vakitmiş aslında. Dediğim gibi nasip şimdiymiş ki bu zaman oldu. Nasıl girdim? Arkadaşlar, karantinanın ilk başlarında e, her şey çok güzeldi. Eğer ilk vloglarımı izlerseniz onlarda da zaten bahsediyorum. Çünkü okulum eve uzak olduğu için çok yoruluyordum. İşte okulda zaten çok saatim olduğu için yoruluyordum. O yüzden ilk karantinaya girdiğimiz zaman dedim ki çok şükür. <laughs> Evet, yani koronanın tabii ki kötü tarafları olduğu kadar bence iyi tarafları da vardı. Bunda iyi taraflarından bir tanesiydi bana göre. İşte çeşitli planlarım vardı. İngilizce öğrenmeye tekrar başlayacaktım. E, belirlediğim kitaplar vardı. Onları okuyacaktım. Belirlediğim filmler vardı, diziler vardı derken ilk iki haftadan sonra bana bir şey oldu. Yani böyle bir hayat enerjimi kaybettim gibi hissettim. Psikolojim alt üst oldu. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sürekli WhatsApp'ı siliyorum, Instagram'ı siliyorum. Hatta çoğu arkadaşım korona olduğundan şüphelenmişti. <laughs> Onlar böyle panikledikçe tekrar yüklüyordum. İyiyim, bir sıkıntım yok. Yani fiziksel açıdan bir sıkıntım yok deyip tekrardan siliyordum. Ve hiçbir şey yapmak istemiyordum. Hatırlıyorum ilk karantinada arkadaşlar sadece Umutsuz Ev Kadınları <laughs> izliyordum. Benim böyle zaman zaman taktığım diziler vardır ama Türk dizisi. Bildiğim bir diziye başlarım ben böyle dönemlerde. Çünkü kafamı hiçbir şekilde yormak istemiyorum. Sabah akşam Umutsuz Ev Kadını'nı izliyordum. Başka hiçbir şey yapmıyordum. Bu şekilde bir, bir iki ay geçti. Daha sonra hayatımda bazı değişiklikler yapmaya karar verdim. Çünkü yani karakter bakımından monotonluktan hoşlanmayan bir insanım. E, karantinadayız zaten, dışarıya çıkamıyoruz. Arkadaşlarımızla görüşemiyoruz. Dedim ya bir şey yapmalıyım ya da <laughs> Hayatım gidiyor. Ya tabii ki hayatım gidiyor derken biraz mecazen bahsediyorum ama gerçekten e, iyi değildim yani. Sürekli yiyorum bunun yanında. Sürekli ama sağlıksız besleniyorum. Yediğim zaman belli değil, uyuduğum zaman belli değil. Tam bir berdiş hayatı <laughs> yaşıyordum. Zaten karantinanın ilk zamanlarında çoğumuz bu şekildeydi. İlk başta hiç sıkıntı yoktu. İşte ekmek yapıyorduk, spor yapıyorduk vesaire. Sonradan neyle karşılaştığımızı anladığımızda çoğumuz zaten psikolojimizi kaybettik. Daha sonra tekrar YouTube izlemeye başladım. Dedim ki ya şu an yapmayacaksam ne zaman yapacağım? Ve tarihler on üç Haziran'ı gösterdiğini arkadaşlar <laughs> YouTube'a giriş yaptım. Ondan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Yani önerir miyim? Bu size bağlı, ne yapacağınıza bağlı. Ya eğer onun sizin hayatınıza bir şey katacağını düşünüyorsanız bence başlayın. En kötü ne olabilir? Sakın e, korkmayın. Ama işte şu kişi ne der, arkadaşlarım benimle alay eder mi? İşte ailem güler mi? Eğer aileniz sizin yanınızdaysa, bir sıkıntı çıkarmıyorsa ve yaşınız da buna müsaitse arkadaşlar bence girin. Çünkü tabii ki ürettiğiniz içeriğe de bağlı. Yani YouTube'un beni beslediğini düşünüyorum. Mesela bugün normalde e, bir şey yapmayacakken video çekmem gerektiği için kalkıp hazırlandım, video çekiyorum. Bazı videolarda önceden mesela araştırma yapmam gerekiyor ya da not almam gerekiyor. Eksik olduğum bilgilerimi tamamlamam gerekiyor. Tabii ki bunun da bana olumlu yönde katkısı oluyor. Dediğim gibi içeriğinize güveniyorsanız, eğer gerçekten yapmak istiyorsanız, hayatınızı olumlu anlamda değiştireceğinizi düşünüyorsanız, sadece YouTube hakkında düşünmüyorum. Herhangi bir şey size pozitif yönde geri dönüş yapacaksa eğer o yapacağınız şey, bence geciktirmeden mutlaka yapmalısınız. Yine Şehadet Leblebici demiş ki videolarını kamerayla mı telefonuyla mı çekiyorsun? E, tabii YouTube'a girmeye karar verdiğimde bunun için çeşitli videolar izledim. İnsanlar ne yapmış, nasıl başlamış şeklinde. Şu anki telefon iPhone altı S. E, izlediğim videolarda YouTube'a başlayanlar genelde telefonlarıyla çekmeye başladıklarını söyledikleri için ben de e, telefonla çektim. Ne zamana kadar? Yani şu an hangi videoları <laughs> ilk bakacağım bir saniye. <laughs> bir, iki, üç, dört.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Tabii arkadaşlar şu an kanala baktım. İlk on yedi videomu ben telefonla çekmişim. Çünkü mevcut paramla ben ilk e, bilgisayarımı değiştirdim. Ben önceki bilgisayarımdan da memnundum aslında ama e, edit programını indirdiğimde <laughs> bilgisayar pert oldu. İlk biriktirdiğim parayla ben bilgisayar aldım. İnsanlar genelde YouTube'a başlarlar. İşte belli bir sayıda kitleye ulaştıktan sonra ekipman alırlar. Ben <laughs> arkadaşlar YouTube'a başlamadan ekipman aldım. Yani ya kamera alacaktım ya bilgisayar alacaktım. E, sonuçta telefonla çekebileceğim için ben tercihimi bilgisayardan yana kullandım. O yüzden e, ilk videolarımı telefonla çektim. Ya, bence gayet de iyiydi. Yani telefonunuzun modeline göre tabii değişir. Arkadaşlar eğer ışığınız varsa kamera o kadar da önemli olmuyor. Tabii ki daha kaliteli içerikler üretmek istiyorsanız ekipmanınızı ona göre ileride değiştirebilirsiniz. Ama e, Dediğim gibi başlamak istiyorsanız ama ekipmanım yok diye düşünüyorsanız bence elinizdekilerle başlayın. Zamanla zaten oluşacaktır. Medine Pelit demiş ki nasıl bir başlangıç metodu izlemeliyiz? Söylediğim gibi ben başlamadan bayağı bir video izledim bu konu hakkında. YouTube gerçekten, yani YouTube'u bu konuda çok seviyorum arkadaşlar. Herhangi bir konuda bir sürü video bulabiliyorsunuz. Bilgilendirici oluyor bu videoların çoğu. Orada söylenilen şuydu. Yani içeriğinizi belirleyin. Kanalınızın bir konsepti olsun ve ilk dört beş videonuzun hangi konu hakkında olacağını belirleyin ki ona göre kanalınız şekillensin. Bence bu çok önemli. Arkadaşlar hedefiniz herhangi bir videonuzun işte çok izlenmesi olmamalı. Bence genel olarak belli bir kitle oluşturmayı hedeflemelisiniz. Ve o kitle de nasıl oluşur? Sizin belli bir tarzınız oluştuktan sonra zaten kitleniz oluşmaya başlıyor. Temanızı bence belirlemelisiniz. İşte atıyorum ders çalışma kanalı mı oluşturmak istiyorsunuz? Ya da vlog kanalı mı? Ya da mesela filmleri, dizileri yorumladığınız bir kanal mı olacak? Bunu konsepti baştan belirlemelisiniz. Mesela ilk zamanlar Türkiye'de hep makyaj kanalı vardı. Sürekli o yüzden herkes YouTube'a girişte bu konsepti seçiyordu kendine. Belli bir süre sonra artık bu konsept izlenmemeye başladığında fark etmişsiniz siz de çoğu makyaj kanalı normal vlog kanalına döndü. Ben tarz olarak zaten kafamda belli bir şey belirlemiştim. Yani benim <laughs> benim kafamdaki şey, İzlemediğim hiçbir şey çekmek istemiyordum. Ne izliyorsam, ne çok hoşuma gidiyorsa, hangi içerik çok hoşuma gidiyorsa o konu hakkında videolar çekmek istiyordum. Mesela şey de yapabilirdim, işte izlenme garantili bazı konseptler var, onları kullanarak da başlayabilirdim. Ben bunu tercih etmedim çünkü benim için önemli olan oradaki sayı değil, organik bir kitle, iletişim kurabileceğim bir kitlenin oluşmasıydı. Şu an onu gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Sayımız belki çok fazla değil ama yine de aynı konulardan konuşabilmek bu beni gerçekten mutlu ediyor. E, kafanızda bir konsept belirlediyseniz vakit kaybetmeden başlamalısınız ve yeni başlayanlar için şunu söyleyebilirim. Bir sisteminiz olsun. Yani e, bunu hobi olarak mı yapacaksınız yoksa gerçekten bir iş olarak mı yapmak istiyorsunuz? Buna karar vermelisiniz. Çünkü gerçekten emek isteyen bir iş. Mesela ben başladıktan sonra bazen arkadaşlarımla konuşuyordum. Sabah erken kalkmam gerekiyor. Mesela o gün işim yok. Niye diyor? Diyorum ki video çekmem lazım. Ya yok artık Esma <laughs> diyor. Hani erken kalkıp videomu çekeceksin. Yani bu sizin isteğinize bağlı. Eğer güzel bir şeyler oluşsun istiyorsanız, e, kanalınızın büyümesini istiyorsanız arkadaşlar sistemli olmalısınız ve kanalınıza emek vermelisiniz. Aynı bir bebek gibi arkadaşlar yeni oluşan kanallar. E, haftalık belli sayıda video yüklemeniz gerekiyor. Yorumlara cevap vermeniz gerekiyor. İsteğe göre e, video çekeceğiniz konuları değiştirmeniz gerekiyor. Bunlar hepsi emek isteyen işler. Bence ilk olarak hobi olarak mı yapmak istiyorsunuz? Yani orası benim için bir galeri, ajanda olsun istiyorum diyorsanız yani günü, video sayısı fark etmiyor. Tabii ki çektiğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Hayır ben izlensin istiyorum, belli bir kitlem oluşsun istiyorsanız da mutlaka düzenli bir şekilde paylaşım yapmanız ve sürekli takipçilerinizle etkileşim halinde olmanız gerekiyor. Yeni başlayanlara tavsiye edebileceğim şeyler bunlar. Ee, Zeynep Hilal demiş ki edit yapmayı nasıl öğrendiniz hocam? <laughs> Nasıl oldu ilk başlarda? Önceki bilgisayarım mefta olduğu için yeni bir bilgisayar aldım. E, aldığım bilgisayarda MacBook Pro iki bin on dokuz modeldi. Zaten e, Apple'ın kendi edit programı var, imovie. Bu iPhone'larda da var, bilgisayarlarında da var. Aslında başlangıç için e, telefonunuzdaki edit programı da kullanabilirsiniz. E, ille bir bilgisayara ihtiyacınız yok. E, imovie var ama ben ilk başlarda iMovie'yi kullanmadım. E, benim önceki bilgisayarıma indirdiğim bir edit programı vardı. Aslında onunla da ilgili soru var. <laughs> Bunları o sırada cevaplayayım bence. O edit programını kullandım. Yani şöyle, zaten bir iki videodan sonra alışıyorsunuz ama benim size tavsiyem hangi programı kullanacaksınız mutlaka YouTube'dan onunla ilgili videoları izleyin. İzleye izleye, yanıla yanıla belli bir süre sonra zaten öğreniyorsunuz. Ya hala ben hata yapıyorum. Şöyle bir totem oluşturdum kendi kendime. Yani hatasız bir videom olacak mı çok merak ediyorum. <laughs> Bir önceki videomda e, hata var mıydı? Vardı galiba. Ya mutlaka, mutlaka o an gözünüze çarpmıyor ama mutlaka bir hata oluşuyor. Zaten eğer editi de çekimi de kendiniz yapıyorsanız bence bunlar kaçınılmaz. Söylediğim gibi deneye yanıla bir süre sonra zaten öğrenmeye başlıyorsunuz. Mine Çiçek demiş ki kafelerde falan video çekerken insanın garip garip baktığı oluyor. <laughs> Ya şöyle, ben evet tekrar karantinaya girmeden önce dışarıda video çekiyordum. Yani tabii ki ilk başlarda oluyor ama bence önceki kadar garipsemiyor insanlar. Çünkü önceden bu kadar yaygın olmadığı için video çekmek daha dikkatli baktıklarını söylüyorlardı izlediğim kanallardaki e, YouTuber'lar. Bence şu an o kadar da garipsemiyorlar. Ya bu size bağlı bir şey. Eğer siz çekinirseniz sanki daha çok dikkat çekiyormuşsunuz gibi geliyor bana. Ben o konuda rahatım. Zaten normal hayatta da e, eğer istediğim bir şey yapıyorsam çok fazla çekinmem. Bu çektiğiniz şeye bağlı. Mesela ben kafede ne yapıyorum? Ders çalışma videosu çekiyorum. Zaten kimseye zararım yok. E, önemli olan açısı bence. Eğer geniş açıyı almazsanız e, izinsiz kimseyi çekmeyeceğiniz için e, insanlara da e, rahatsızlık vermemiş oluyorsunuz. O yüzden açıyı sadece kendimi çekecek şekilde ayarladıktan sonra sıkıntı olmuyor. Ama bir kere Starbucks'ta tripodumu çıkardığımda beni uyarmışlardı içeride çekmek yasak diye. Benim bu yakınımdaki Starbucks'ta. Ama mesela Taksim Narmanlıhan'daki Starbucks'ta çektim, bir sıkıntı olmadı. Oranın kalabalığına bağlı bir şey. Eğer kafede kimse yoksa çekim tabii ki daha rahat oluyor. Bunun için de erken saatleri tavsiye edebilirim. Eğer kafede bir çekim yapmak istiyorsanız daha tenha olduğu zamanları tercih ederseniz sıkıntı yaşamazsınız. Fadime demiş ki ya Fadime, Fadime'yi çok seviyorum arkadaşlar. Fadime benim YouTube sayesinde tanıdığım bir arkadaşım. Arkadaşım diyorum ama <laughs> ruhum küçük olduğu için yani tabii ki arkadaşım. Bence bu arkadaşlıkta yaşın önemi yok. Fadime üniversite öğrencisi. İngilizce öğretmenliği okuyordu galiba. Onun da çok tatlı bir kanalı var. Kanalını aşağıya bırakırım. E, isterseniz ziyaret edebilirsiniz. Fadime demiş ki edit programı olarak ne kullanıyorsun? İlk edit programım benim Movavi Video Editor Plus. Yani hatırladığım kadarıyla zaten şuraya ismini bırakırım. Onu önceki bilgisayarıma indirdim. Daha sonra bilgisayarım çökünce tabii ki yeni bir bilgisayar aldım kendime. Ama ona az da olsa bir meblağ ödediğim için ücretli bir programdı. <laughs> Boşa gitsin istemedim çünkü hiç kullanamamıştım. Sonradan fark ettim ki yeni aldığım bilgisayarın işletim sistemi iOS olduğu için Buna yeniden indirmem gerekiyormuş. Tabii ki bir hüzün, bir Allah'ım neden böyle <laughs> yakarışlarından sonra dedim ki mail atayım. Yani ne kaybederim ki? Çünkü hiç kullanamadığım programı çok yeni indirmiştim. Hemen e, sitelerindeki mail adreslerine bir mail gönderdim. Hemen geri dönüş yaptılar. Tabii ki <laughs> İngilizce geri dönüş yaptılar ama Google Translate sağ olsun arkadaşlar. Her şeyin bir çözümü var. Derdimi anlattım ve <laughs> arkadaşlar bana bir link gönderdiler. E, henüz yeni aldığım için tekrar ücret ödemeden yeni bilgisayarımı da programı indirmiş oldum. İlk videolarımda ben onu kullanıyordum. Çünkü yazıyı istediğim yere koyabiliyordum. İşte bazı efektleri falan çok hoşuma gidiyordu. Ama daha sonra iMovie'nin daha kullanışlı olduğunu gördüğüm için iMovie'ye geçtim. Şu an yine arada sırada Movavi'ye uğruyorum. Şöyle bir <laughs> bazı şeyler yapmak için onu yine kullanıyorum ama genel olarak şu an iMovie'yi kullanıyorum. iMovie çok rahat, çok basic bir program. E, kesme yapacaksınız, geçiş ekleyeceksiniz, yazı ekleyeceksiniz, işte müzik vesaire. Bunları rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Çok karmaşık bir program değil. Ama tabii ki bazı eksik yanları var. E, beni kısıtlayan. Mesela yazıyı istediğim gibi istediğim yere koyamıyorum. Ya da bazı efektleri üst üste yerleştiremiyorum. E, aslında Final Cut almak istiyordum ama <laughs> eğer siz de bu işlerle ilgileniyorsanız mutlaka fiyatını biliyorsunuzdur. Yani şu an biraz uçuk fiyatlı. Tekrar bir karantinaya girerse <laughs> ben YouTube'a girmeden önce aslında Final Cut kampanya yapmış. İlk doksan gün ücretsiz kullanım şeklinde. Tabii ben o zamanlar depresyonda olduğum için böyle bir fikir yoktu aklımda ve bundan yararlanamadım. Şu an dört gözle bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Karantinaya girmeyi değil ama Final Cut'ın tekrardan bir indirim yapmasını. Eğer indirim yaparsa tabii ki daha farklı edit programlarını inceleyebilirim. Ama şu anlık e, iMovie beni gayet iyi götürüyor. Pofpuruk ya Merve, Merve. <laughs> Merve'den bir videomda bahsetmiştim. Hangi videomda? K P S S bir videomda galiba. <laughs> Şuradan ulaşabilirsiniz. Merve benim liseden arkadaşım. Bu arada Merve'nin de Instagram'da yeni bir işi var. E, tiftik bebekler yapıyor kendisi. Çok tatlılar. E, aşağıya adresini yazarım. İsterseniz bakıp inceleyebilirsiniz. E, Merve demiş ki MacBook harici ücretsiz edit programı önerir misin? Please. Yani öneremem, şöyle öneremem çünkü bilmiyorum arkadaşlar. Az önce söylediğim program ücretsiz olmasa da e, ben ne kadar ödemiştim? yüz otuz yüz kırk civarı bir şey ödemiştim. Zaten sık sık program için indirim linki veren hesaplar oluyor. Takip edebilirsiniz. Ama maalesef ücretsiz bir program bilmiyorum. Eğer beni izleyenler arasında bu işle ilgilenip ücretsiz edit programı bilen varsa lütfen bizimle yorumlar kısmında paylaşın. En azından bu videoyu izleyenler <laughs> benden yararlanamadı, sizden yararlansın arkadaşlar. Zeynep demiş ki bir de hangi kamerayı kullanıyorsun? Fiyatı nedir? <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben telefona çekmeye devam edebilirdim. Dediğim gibi eğer ışığınız iyi ise telefonu da gayet bu işi götürürsünüz. Ama e, yani iyi bir şeyler yapmak istedim. Bence iyi bir içerik üretmek için de ekipmanınızın iyi olması gerekiyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu işe başlamak için pahalı ekipmanlara ihtiyacınız yok. Telefonla başlayıp gayet editi de video çekmeyi de telefonla yapabilirsiniz. Ama sadece ben Ee, bunu bir hobi olarak değil de gerçekten profesyonel anlamda yapmak istediğim için ve kendimi geliştirmek istediğim için kamera aldım. Evet, benim aldığım kamera Sony markasının Alpha altı bin dört yüz modeli. Ben aslında ilk her YouTube'a girenin yaptığı gibi Canon'un Mark serisi var ya, ikisi var, üçü var. E, ikisini alacaktım. Çünkü üçte odaklama problemi falan yaşadıklarını gördüm izlediğim videolardaki kişilerin. Ee, ama daha sonra <laughs> ya bu öyle bir girdap ki arkadaşlar, girdikçe giriyorsunuz. Tamam beş yüz lira daha fazla olsun, bin lira daha fazla olsun, şusu olsun, busu olsun derken arkadaşlar bunun ucu bucağı yok. Daha önce benim böyle geçmişim yoktu. Yani teknolojiyle bağım sadece telefon ve bilgisayardı. Ama çok fazla e, detay bilmezdim. Daha önce hiç kamera sahibi olmamıştım. O yüzden yani aslında e, sadece video çekmek istiyorsanız bence en rahat kamera e, vlog kamerası. Hem ebatı küçük, hem e, çok fazla dikkat çekmiyor, hem de gerçekten e, odaklaması, netlemesi falan gayet iyi. Dediğim gibi ben aslında ilk planım onu almaktı. Daha sonra fotoğraf çekmek de istedim. Daha önce e, hiç böyle bir deneyim olmadığı için bunu yapmak istedim. Ve almışken hem fotoğraf çekebileceğim hem video çekebileceğim bir makine almak istedim. Tabii ki arkadaşlar kameraların fiyatları öyle hemen <laughs> karar verip alınabilecek düzeyde olmadığı için bayağı bir araştırma yapmanız gerekiyor. Modelin linkini eğer aldığım sitede bulabilirsem paylaşırım. Ama fiyatlar çok değişken. Ben bilgisayarda da aynı şeyi yaptım. Arkadaşlar ben bilgisayarımı almaya karar verdikten sonra tabii ki onun için de bir araştırma yaptım. Air mi alsam, Pro mu alsam, ikisi arasında kararsız kaldım. Edit ağırlıklı kullanacağım için ben Pro almaya karar verdim. Bilgisayarımı Apple'ın sitesinden almak yerine <laughs>
Ya of, ne heyecanlardı. Bir dakika, ben buraya nereden geldim ya?
Bilgisayar arkadaşlar normalde tabii ki fiyatını araştırdım, kıyaslama yaptım vesaire modeller arasında. Daha sonra Apple'ın sitesindeki fiyatını gördüm. Neyi aratsanız onun için çeşitli reklamlar karşınıza çıkıyor. Ve benim de karşıma Pozitif Teknoloji sitesi çıktı. İlk başta tabii ki bu site hakkında hiçbir fikrim yoktu. Apple'ın sitesine baktığımda yetkili satıcı olarak yazıyordu orada. Bir nebze böyle bir güven geldi içime ama YouTube'da hiçbir şekilde video görmedim. Çünkü hiç kullanmadığım bir site olduğu için tabii ki stresliyim ve ödeyeceğim miktar da kolay kolay telafisi olmayan bir miktar olduğu için doğal olarak biraz tırstım. Şikayet vardı galiba, sadece bir iki yorum vardı. Ekşi Sözlük. <laughs> Benim için kefil Ekşi Sözlük'tü. Ekşi Sözlük'te böyle birkaç yorum gördüm olumlu şekilde. Yani neden ısrar ettim yine o siteden almaktan? Çünkü gerçekten riske atılabilecek bence bir fark vardı. Ama yine de biraz tırstım. Neden peki bu aradaki fark? Galiba eğitim sitesi olarak geçiyor. Apple Store'un da kendi eğitim sitesi var. Ama Pozitif Teknoloji'deki fiyatlar oradan da biraz aşağıda. Öğrenci ve öğretmenler yararlanabiliyor bu fiyatlardan. Öğrencisiniz, öğrenci kimliği, öğretmensinizse okuldan alacağınız öğretmen belgesi gerekiyor. Ben bayağı bir mail alışverişi yapmıştım kendileriyle. Çünkü emin olamıyordum. <laughs> Hep şey videoları çıkıyordu karşıma. İşte iPhone istediğim armut gönderdiler. <laughs> Ama hiçbir sorun yaşamadım. Dönem başlarında özellikle kampanyalar oluyor. E, tabletlerde, telefonlarda ve bilgisayarlarda. Eğer Apple'ın ürününü alacaksanız bence Pozitif Teknoloji sitesine bakabilirsiniz. Bu arada ben aldıktan sonra her yerde videosu çıkmaya başladı arkadaşlar. <laughs> O zaman ben bir tane bile video bulamazken şu an e, gayet herkes Pozitif Teknoloji'nin reklamını yapıyor. Tabii ki bu bir reklam videosu değil. Ben sadece izlenimlerimi anlatıyorum. Kameraya alışım da yine aynı şekildeydi. Almaya karar verdikten sonra araştırdım. Yani bir siteye bakıyorum beş yüz lira daha uygun, bir siteye bakıyorum bin lira daha fazla. Aynı ürünü alacaksam neden daha fazla parayı vereyim diye düşünerek daha çok araştırma yaptım. Photocenter mıydı? Öyle bir siteydi. Açıklama kısmında yine aldığım siteye bırakırım. Arkadaşlar söylediğim gibi bu kişisel bir tercih. Bu markayı almalısınız. Kesinlikle işte edit programınız bu olmalı. Böyle bir şey yok. Eğer siz bir şey yapmak istiyorsanız, bir şey anlatmak istiyorsanız, birilerine ulaşmak istiyorsanız bunlar sadece bir araç. Bu biraz şeye benziyor mesela, atıyorum. Her araba senin ayağını yerden kesiyor. Hepsi dört tekerlekli. Hepsi senin ulaşımını sağlıyor. Neden o zaman farklı modeller tercih ediliyor? Bu tamamen zevk ve istek meselesi.
Yani ilk önce bir işe başlarsınız, e, onun geleceğini anladıktan sonra zaten ekipman almanız gerekiyor. Ben <laughs> e, başlangıçtan başlamak yerine sondan başlamayı tercih ettim. <laughs> Arkadaşlar siz benim e, dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın.
Signora <laughs> demiş ki hedefin ne? Yani aslında başlarken e, her bu işe başlayanın hedefi olduğu gibi bin aboneye ve dört bin saat izlenmeye ulaşmaktı. Çünkü YouTube son senelerde böyle bir karar almış. Önceden işte YouTube'a başlayan herkes direkt reklam almaya başlamış videolarına. Tabii ki izlenme sayısına göre kazandıkları miktar da değişiyormuş. E, ama YouTube ilgi artmaya başladıktan sonra sahte hesapları galiba ortadan kaldırmak için böyle bir çözüm bulmuşlar. Bunun için kendim aslında ben bir sene e, süre vermiştim. Ta ki K P S S videomun e, <laughs> izlenmeye başlamasına kadar. YouTube'un bir algoritması var arkadaşlar. Bunu bence e, <laughs> uzun yıllar bu iş yapan insanlar bile hala bilmiyorlar. YouTube o videomu öne çıkanlarda paylaştıktan sonra izlenmesi inanılmaz derecede artmaya başladı. Gelen izlenme sayısı çok olduğu için de abone sayım da çabuk artmaya başladı. Ama şöyle bir handikapı vardı arkadaşlar. Beni o videoyla tanıyanlar kanalımın K P S S kanalı olduğunu düşündüler ve sürekli onunla ilgili sorular sormaya başladılar. <laughs> İşte şu video ne zaman gelecek? K P S S ile ilgili bu videoyu çeker misin? Ama şöyle bir şey vardı, ben K P S S kanalı değilim. <laughs> Tabii ki ben hayatımla ilgili tecrübeleri paylaşırken K P S S hakkındaki tecrübelerimi de paylaşmak istiyorum. Ama bu konu hakkında profesyonel değilim. O yüzden kanalı sadece K P S S kanalı yapmak istemedim. dört bin saat ve bin aboneye galiba ben Ekim ayı gibi ulaştım. Yani Haziran'da başladım. Ekim'de reklam almaya başladım. Tabii ki çok mutlu oldum. Yani ben bir sene süre vermiştim. Buna üç dört ayda ulaştığım için bu benim için güzel bir şeydi. Beni daha çok motive etti. Daha sık video paylaşmaya başladım. Evet, şu an tam tamına iki bin altmış yedi abonem var arkadaşlar. Bütün abonelerimi çok seviyorum. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Şu anki hedefim tabii ki on bin aboneye ulaşmak. Yani aslında arkadaşlar burada sayılardan ziyade önemli olan e, organik bir kitleye ulaşmanız. Yani önemli olan iletişimde olmak, önemli olan gerçek bir kitleye ulaşmak. Her yapılan işte olduğu gibi bence bunda da bir hedefiniz olmalı. E, daha çok kişiye ulaştıkça daha çok motive oluyorsunuz. Bu işin bence kaynağı motive olmak arkadaşlar. Yani ne kadar motive olursanız o kadar enerjik oluyorsunuz ve doğal olarak <laughs> Bu kameraya da yansıyor. O işi daha çok severek yaptığınız için ortaya çıkan işler de daha güzel oluyor. Yani şu andaki hedefim bu. İnşallah en kısa zamanda bu hedefe birlikte ulaşırız. Berna demiş ki kamera arkasını kısa görüyoruz. Aşırı derecede seviyorum. Bir video çekimi kaç saatini alıyor? Yani çok teşekkür ederim Berna. Berna da beni bu konuda çok destekledi. Çok teşekkür ederim. Bu arada onun da Instagram'da matematik hesabı var. Güzel paylaşımları var. Çok verimli olduğunu düşünüyorum. Açıklamalar kısmına onun da hesabını bırakırım. İsterseniz bakabilirsiniz. Gerçekten şunu söyleyebilirim. Başlarken farklı bir şey yapmak istedim. Bence öne çıkmak istiyorsanız mutlaka orijinal bir şey yapmanız lazım içeriklerinizde. Dizilerin kamera arkalarını çok merak ederim. İzlemekten çok keyif alırım. O yüzden dedim ki benim de böyle bir konseptim olsun. Ama son zamanlarda birkaç kanal görüyorum arkadaşlar. <laughs> Hüzünleniyorum. Yani tabii ki benden göreceklerini düşünmüyorum. Çünkü o kadar büyük bir kanal değilim. Bu gerçekten kendimin belirlediği bir konseptti. Ben ilk videomdan beri e, videolarımın arkasına mutlaka kamera arkası yerleştiriyorum. Çünkü çekerken çok fazla hata yapıyorum. Çok fazla komik şeyler oluyor. Hatta Berna geçen gün dedi ki bana, ya e, sanki videoyu başka biri çekiyor onunla konuşuyorsun gibi kamera arkasında. Hayır, tek çektiğim videolarda gerçekten yani her şeyi tek yapıyorum. Kamera arkasında zaten doğaçlama şekilde ilerliyor. Ee, bir video kaç saatim alıyor? Ya videosuna göre değişiyor arkadaşlar. Ee, ben bu işe başlarken yani diyordum ki ne kadar zor olabilir, işte çekip atıyorsunuz. Öyle değilmiş. Ben birkaç videomda daha bahsetmiştim. Ya şimdi mesela bu video kırk altı dakika olmuş. Az önce baktım. İndirebildiğim kadar <laughs> minimum indirmem lazım. Tabii ki video ne kadar uzun olursa editi de o kadar uzun sürüyor. Bu şekilde konuşma videoları tabii ki daha kısa zamanda çekiliyor. Konu üzerine sürekli konuştuğum için en fazla bir saatimi alıyor. Tabii ki telefonla daha zordu. Çünkü telefonun arka kamerasıyla çektiğim için bazen pili bitiyordu, bazen kendiliğinden kapanıyordu, bazen hafızası doluyordu. Daha çok zaman harcıyordum. Kamera almamın bir diğer sebebi de buydu. Vlog çekiyorsam parça parça çektiğim için daha çok zamanımı alıyor. Beni yoran edit. Yani hem daha çok zevk aldığım hem de daha çok yorulduğum aşama edit oluyor. Gerçi ilk başlarda daha çok zamanım alıyordu. İki gün harcadığımı biliyorum ben bazı vloglarıma. Şu an vlogların editi çok fazla uzun oluyor. Çünkü birbirinden bağımsız görüntüler olduğu için onlara mesela ben işte dizilerden bölümlerde ekliyorum. Bu şekilde uzun zamanım alıyor. Mesela şu an bir vlogu ortalama yine bir altı yedi saatte editliyorum. Tabii ki videonun uzunluğuna göre bu süre değişiyor ama bunun gibi bir konuşma videosunu dört beş saatte editliyorum. Bu tabii ki sizin bilgisayar başında oturmanıza bağlı. Ben çok fazla <laughs> aynı yerde sabit duramadığım için bu süre artıyor. Ne kadar yorulursam yorulayım, videoyu paylaştıktan sonra gelen yorumları gördükten sonra arkadaşlar o yorgunluk hemen geçiyor. Evet, aslında şu an çenem düştü, daha fazla devam edebilirim ama bu video zaten yeteri kadar uzun oldu. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve dilerseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada mutlaka çekilişe katılın. <laughs> Tekrar söylüyorum, Instagram hesabımdan çekilişe ulaşabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugün sizlere Instagram'dan sorduğum YouTube'la alakalı... Bugün siz, bugün sizlerle YouTube için nerede o hikaye?
İşte bu bizim hikayemiz.
Aslında benim YouTube'a başlama hikayem biraz <laughs> bağımlı diyebilecek, e, bağımlı denebilecek. <laughs> Soru neydi? Movavi, Movavi. Ne derler? Model. Yes, model. Ee, şey alacaktım. Neydi o kameranın adı? Ee, nım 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 nım. Ne yaptım? Hı. Ay çok yoruldu. <laughs> Çenem acıdı. Ya evet ya, ben konuşmaya başlayınca susamıyorum. Yapacağın şeye bağlı değişen neler? Yemin ediyorum dilim damağım kurudu. <laughs> Mikrofona bağlı olduğum için suda ağlamıyorum. Ee, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ya unuttum şu an mesela. Al, hafıza kaybı yaşıyorum. İnsan anlık hafıza kaybı yaşar mı ya?